Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Brawl Stars'ta oyuna gireceğiz. Arkadaşlar benim adım K Gizemli Oyuncu. Ee, böyle göstereyim sizlere. Burada bir kutumuz var ama açmayacağım arkadaşlar. Şöyle savaşçılarımı göstereyim. otuz beş savaşçı var bu Brawl Stars'ta arkadaşlar. Benim daha o, bir adam bizi e, davet attı, reddedelim. Böyle otuz beş tane karakterimiz var. Ee, benim de yirmi iki karakterim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim genellikle böyle Poco gibi karakterlerimden daha fazla var. Hiç efsanevim yok arkadaşlar ama abime şey çıkarttım. Adı neydi ya? Sanki çıkarttım arkadaşlar. Biz şimdi oyuna gireceğiz ama ilk başta şöyle rahatsız etmeyi açalım ki bizi hiç kimse davet etmesin. Çift hesaplaşmaya gireceğiz arkadaşlar. Ne alsak? Evet evet arkadaşlar, Jessie kalsın. Şimdi oyuna giriyoruz arkadaşlar. Girdik. Girdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz internet bilir. Ee, çünkü e, ne desem videodayız yani. O yüzden takım arkadaşımız güzel. Peti, Parti. Peti mi Pati mi o? Kim dost? Peti. Peti. Galiba yabancı. Max'ı öldürdük. İyi. Evet. Arkadaşlar bazılarınız e, Brawl Stars çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Bazılarınız bilmiyor. Aha şu kutuyu kıralım.
Şöyle yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Biraz da kasıyor üstelik. Ölebilirim her an. O yüzden tetikte oluyoruz. Hadi arkadaşlar oyuna dönelim.
Hesaplaşma oldu. O Dynamike. Dynamike kolay bir yen ama o tamam tamam. Biz bunu yendik. Şöyle ben bunu alayım. Şu, şu adamı ben yerim. Ya kesinlikle takım arkadaşı doğacak. Şimdi kaçtım. Zaten adam çok iyi. Hadi ben saldırıyorum. Hah, tamam tamam tamam. Hah, tamam tamam. Tamam. Hah. Evet arkadaşlar kazandık. Neden bu maç bizdeydi arkadaşlar yani. Bu maç bizdeydi. Arkadaşlar dokuz kupa geldi. Şimdi geçelim. Arkadaşlar burada kupalı şeyler var. Mesela kupayla alınan şey alınan eşya malzemeler. Ben tam tamına şuradayım bir saniye. Şöyle döndüreyim. Tam olarak başa getireyim. Tam olarak gidelim gidelim. Ya zaten neden en arkaya açtım? Şöyle tamamlandı bunlar.
Şöyle tam olarak bu altındayım arkadaşlar. Benim abim de var, Dark Knight. O da tam şuralarda. Hmm, tam bur tam burada veya burada arkadaşlar. Veya da burada olabilir. Tam şu üçünün birinde. Ya burada ya burada ya da burada arkadaşlar. Ya burada ya burada ya da burada. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşma yerine evet evet savaş topu açalım. Ya da arkadaşlar şu biletlerimizi harcayalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biletlerimiz e, tüke yani biletler kaldırılacakmış. O yüzden hemen hızlıca oyuna giriyoruz. Arkadaşlar benim en sevdiğim oyun bu da çift hesaplaşma. Sizin de bilmiyorum ama sizin de çift hesaplaşma olduğundan eminim yani. Tüm oyun böyle çift hesaplaşmada böyle bir heyecan oluyor veya tek hesaplaşmada işte. Heh. İkinci dalgadayız. Arkadaşlar ben bunu bir keresinde e, yirmi altıya yirmi yediye götürdüm. otuza bile götürdüm ben bunu. Arkadaşlar e, böyle bizim arkadaşlarımız Mira ve Pro Pro ya şu adam bir şuradan çekilse okuyacağım ama Pro bilmem ne. Bak şu adamı gebertelim. Ya her taraftan da adamlar geliyor. Bu nedir? Şöyle ben döneyim. Bılı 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 bılı. Neyse. Evet. Şunu da yok edelim hemen arkadaşlar. Hadi artık be. Robot ne zaman gelecek? Ya, herkes de bütün bize saldırıyor. Taleti. Taleti daha ben harcamayacağım. Geldi. Daha harcamayacağım. Boss neredeyse oraya gidelim ki. Ben şuraya koyacağım diye bilmiyorum. Boss kardeşim. Kardeşim gel buraya lan. Korkmaz, sönmez Mustafa neyse. İstiklal Marşı'na kadar götürdüm işi. Siz Talet'e bakın, ben bu adamla ilgilenirim. Adamım. Gel buraya, ben seni idare ederim koçum. Neyse arkadaşlar konuşmayacağım. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar çabuk. Hah. Şurada bekleyeyim. Canım da olsun. Oo nasıl? Çabuk şunu da nereye koyayım? Nerede? Ya hiç kimse de ilgilenmiyor. Canımı doldurmaya gitti. Tuvaletimi kim öldürsüyse gebertirim.
Lan adam sen nasıl ölmez bir şeysin? Arkadaşım öleceğim. Evet arkadaşlar. Şuraya teleti koyayım arkadaşlar. Canımı doldurayım. Arkadaşlar benim bir tane ablam var da o Brawl Stars'a girelim mi tane? O biz şimdi oyun oynuyoruz. Nasıl diyeceğim? Arkadaşlar şu oyun bitsin. Kapatalım. Paleti şuraya koyayım. Ya bunlar da sanki hiç adam yok. Gel buraya. Boz. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşürüz.